Selamun aleyküm. Memleketimin güzel insanları. Bugün neşeliyim. Bugün iş yapacağız. Kayseri'ye balığa gidiyorum. Hamsi getireceğim. Fiyatlar alabildiğince pahalı ama bir gidiyoruz bakalım. Dalyan balıkla konuştum. Biraz pahalı satacağız ama az satacağız. Vatandaş sevinecek. Tezgahı buraya açacağız. Tuzcu abi, Tuzcu'nun Salif'le, Kör Salif'le, Sarı Civcivi'yle gideceğiz. Sarı Civcivi orada. Dönüp geliyor şimdi. Öyle. Baktığınız yer aydınlık. Gününüz güzel, yanınızda güzel insanlar olsun. Param yoktu. Biraz Ayhan verdi. Biraz Muhammed verdi. Bir şekilde tedarik ettik. Bakalım. Güzel şeyler hakikaten olacak. İyi seyirler. Evet, balık yolculuğumuz başladı. Giderken Çandır'da çay içelim dedim. Abim çay ikram etti. Salif abim hemen boyunu gösterdi. Öyle yol boyu gidiyoruz bakalım Kayseri'ye balık getirmeye. Giderken de buralar çekelim dedik. Öyle. Abilerim başka bir şeyler konuştu ama size söylemeyeyim, aramızda kalsın. Olduğu kadar diyeceğim. İyi seyirler. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Sintir Mehmet'in çeşmeye geldik. doksan altı doksan yedide Adem abi ve İbrahim abinin yanında Kayseri'ye zepse getirmeye giderdim pazartesi günleri. Burayı Sintir Mehmet'in çeşme diye tanıtırlardı. Alakası yoktu ama zamanında Sintir Mehmet onları öyle kandırmış. Yani bilmiyorum. Yani kanmışlar mı, kandırmamışlar mı? Yazın ama bayağı dolu oluyor burası. Sintir Mehmet'in çeşme. Işıklar içinde yatsın diyelim. Salif abim düdük çalıyor. Hadi lan diye. Buradan da böyle. Seyriniz güzel olsun. Evet, Kayseri'ye geldik. Dalyan balıktayız. İki çeşit balık vardı. Çeşidin biri de buydu. Ben bundan aldım. Biraz pahalıydı ama parlaktı diye bundan aldık. Bakalım. Sarı civcivimiz orada. Balık almaya gelen arkadaşlar var.
Bak yukarıya doğru levha çek. Evet, balıklarımız çıkıyor.
Dalyan balık. Alacağımızı aldık. Buradan bu kadar. Bakalım. Tuzcuoğlu Salih.
Salif abiyle yolculuğumuz devam ediyor. Viyadüğü geçtik. Felahiye'nin parka geldik şimdi. Viyadüğün oradaki parka. Buradan da böyle. Saat on biri biraz geçti. Salif abimiz hızlı sürüyor. on ikiye yetişelim diye. Eseba'ya geldik şu anda. Güzel bir parça çıktı. Bu parçada bütün gurbetteki hemşerilerimize gelsin. Ben sensiz yaşayamam diyor. Ölürüm bu acımdan diyor. Canından. Hakikaten seyriniz güzel olsun. Hayırlısı Allah'tan. Tezgahımızı açtık. Dediğim gibi dört yol ışıklara. Saat on ikiyi çeyrek geçiyor şu anda. Bunu YouTube'da paylaşacağım ama bunu direkt e, Facebook'a atacağım. Balığımız kırk beş lira. Alan almayan belli olsun. Balığımız güzel yalnız. Oradan da bir şeyler göstereceğim şimdi. Balığımız da bu şekil. Kilosu kırk beş lira. Işıklardayız. Az getirdim. Olduğu kadar diyeceğim. Hayırlısı Allah'tan. Evet. Gecenin sonuna geldik. Bugün nişanımız var. Sevcan ve oğlumuzun adını vallahi unuttum. Bugün yoruldum, balık sattım dediğim gibi. Bakalım buradan küçük bir şey vereceğim. Şarjım yirmiye düştü. Olduğu kadar diyeceğim. Umarım kızmazsınız. Evet, ÇAYIRALAN organizasyon çalışıyor. Pek kalabalık değiliz ama olduğu kadar diyeceğim. Bu lafıma da herkes kızmaya başladı. Ama öyle olduğu kadar. Muhtarıma küsüm. Benden balık almadı bugün. Hakikaten en eski tanıyan beni muhtarım. Balık almadı. Geceniz iyi olsun. Hüseyin diyor ki video çekme diyor. Meşhur oldu la, meşhur meşhur. Ekmekçi Hüseyin. Bir de videonun başlığı ne biliyor musun? Umarım uzaklara yakın yapıyorumdur. Buradan da böyle. Evet, gelin kızımız da oğlumuz. Mutluluğunuz daim olsun.
Benden bu kadar. Hem yoruldum hem şarjım bitti. Olduğu kadar diyeceğim. Umarım seversiniz. Yarın veya ertesi gün görüşmek dileğiyle. Gıdıklı'ya abone olursanız da beni sevindirirsiniz. İyi seyirler.